Biliyorsunuz mültecilik meselesi ülkemizde özellikle Kayseri ile bağ- bağlantılı olarak çok yaygın bir şekilde konuşulmaya başlandı. Ancak mültecilik keyfi bir iş değil. İnsanlar bir yerden bir yere malını, mülkünü, toprağını bırakarak turistik gezi için gitmiyorlar. Savaş sebebiyle gidiyorlar, yoksulluk sebebiyle gidiyorlar ve son zamanlarda da iklim krizine bağlı olarak da göç etmek zorunda kalıyorlar. Ve en fazla göç sebeplerden birisi de göreceksiniz önümüzdeki dönemde bu olacak. O nedenle insanlar yaklaşırken bulundukları yerlerde farklı kimliklerden, mezheplerden, ülkelerden insanlar yaklaşırken önce insan olduğunu, insan hakları evrensel bildirgesi çerçevesinde yaklaşılması gerektiğini, onlara ırkçı, milliyetçi, ötekileştirerek yapılmaması gerektiğini ifade etmek isteriz. Ama ayrıca da bunun bir sonuç olduğunu, yani siz insanları savaş koşullarında eğer bulunduğu yerden göç ettirmek zorunda kalıyorsanız doğal olarak da o sonuçları görmek zorundasınız. Tabiri caizse insanların bulunduğu yerde yakacaksınız, yıkacaksınız, bulunduğu yerden yok edeceksiniz, sonra da onlara kötülük yapmaya kalkacaksınız. Bu hem insani değil hem de vicdani değil. Kayseri'den başlayarak yaşanan özellikle göçmen, mülteci kavramı çerçevesinde bir düşmanlık siyasetinin kasıtlı ve bilinçli olarak yapıldığını düşünüyoruz. Suriye'deki gelişmelerle orantılı olduğunu düşünüyoruz. Bu politikalar insanların hayatlarını zehir eden, aynı zamanda onların yaşamlarını sonlandıran bir sonuç geliştirmeye başlamıştır. Bu konuda iktidarın tedbir almasını gerektiğini ve Suriye'de, Irak'ta, İran'da ve başka yerlerdeki konuların mutlaka demokratik, müzakereci, barış içerisinde çözüm yapılmaksızın sürdürülemeyeceğini, bu sorunların da bitmeyeceğini söylemek istiyoruz. Ayrıca bu konunun Türkiye'nin iç siyasetine malzeme edilmesinin de doğru olmadığını düşünüyoruz. Çünkü sonuçta bu insanlar, tekrar ediyorum, turistik gezi için keyfi olarak buraya gelmediler. Sürdürülen uluslararası savaş siyasetinin ve bizim ülkemizin de ortak olduğu, bu rejimin de ortak olduğu savaş siyasetinin sonucu olarak geldiler ve yıllardır da bu ülkede her türlü kötülüğü gördüler. O nedenle birazcık bu meseleyi konuşurken kendi siyasi hatlarımıza ve çıkarlarımıza uygun değil, o insanların yaşamlarının devam ettirilmesinin koşullarına uygun yapalım ve gerekli tedbirleri onun için alalım diye ifade etmek istiyorum.